Bir tanesi koştu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bir tane şey var arkadaşlar. Onu film olarak ben oynayacağım. Siz de izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Bunun için 100 abone ve 10 like istiyorum sizden. Hadi o zaman filme geçelim. Aa, ne güzel bir gün. Zaten iki tane zenginliğim şu şeyler. Başka bir şeyden zengin olamıyorum ki zaten onları da zaten bir
Nereye bakayım?
şunları alayım. Ay.
Ben de başka bir yere git.
Aa, bu kapılar da nereden çıktı? Sanırım başkaları yaptı.
Abisi sen de başka bir yere git.
Bir sürü kar toplamıştım. Çimenim var, bir tane de şalterim var. Bu şalteri de kendim yapmıştım. Zaten oh, yemeklerimi de alayım. Sütümüzü aldım. Kılıcımı da alayım. Ah. Oh, şimdi ne yapsam?
Her yerine bakıyorum.
Sütümü şuraya koyayım şöyle.
Her yerine bakıyorum.
Şöyle hemen dışarıya çıkayım. Bir şey olursa diye elimde kılıçla dolaşacağım. Ah, burada da benim tarlam var. Olamaz. Ben bunları bir daha ekmem. Ekemem. Ama ekebilirim. Bunları kırabilirim.
Ben evinde değil.
Ama o zaman her taraf su olur. Aa, şimdi şunları toplamam lazım benim.
Şuraya bakayım.
Burada da çöpüm var zaten.
Başka bir şey yok mu?
Aa, bu yol da neyin nesi? Ha?
Hiç senin şuraya yaptığını görmemişti.
Bu elmas blok. Vay be. Ha, yol şöyle gidiyor.
Niye böyle abisinin evini sahip içemez?
Takip etmem gerekiyor.
Ay.
Aa, olamaz. Kendimi kontrol edemiyorum. Ah. Ah. Karların altına bak. Yoksa onun altına bak. Orada yoksa onun altı. Bu da neyin nesi? Chest'te eşyalar var. Kazmayı ve baltayı alacağım. Bir kazma daha var. Bunu da alayım.
Abi şimdi Minecraft.
Yatakta alayım.
Ben de oynayabilir miyim?
Ne olur ne olmaz. Karların altına bak. Korkuyorum ama yine de yapmam gerekiyor bunu. Ben neden bu yolu takip ettim ki? Şimdi kaybolacağım. Karların altında bir şey mi var ki? Neyse, hemen bakalım şöyle. Kürekle daha hızlı kazabiliriz. Şu ikisini de alalım çünkü ikisine de ihtiyacımız olacak. Ve kürekle kazdığımızda kar da çıkıyor. Belki elmas bloklarının altında bir şey vardır. Oraya bakalım burada. Aa, çıktım dışarıya. Ha? Hemen şuraya da bakalım şöyle. Hayır, burada da bir şey yok maalesef. O zaman bunun altına bakacağız. Ha? Bir tane chest var. İşte bu.
Böyle açamıyorum.
Bunlara ihtiyacımız olabilir. Şunları atalım şöyle. Balta kalsın, baltayla da savaşabiliriz. Hemen şunları al. Bakalım. Çok eğlenceli. Ama artık ben çocuk değilim. Bir dakika. Ben bu elmasları alabilirim bununla. Bence.
Hiç böyle görmemiştim.
Çıkmıyor. Ha? Bir not daha var. Ben Steve. Eğer ihtiyacın olursa diye sana bunu. Ah. Orada konuşması kesiliyor. Hemen bunları kırmam lazım.
Neyse. Ben de dışarı çıkayım o zaman. Ha, orada bir tane merdiven ve yol var. Ha, şunları toplayayım. Neden çıkmıyor? Altın kazma çok kötü. Neyse. Merdivenden çıkacağım. Dikkatli çıkmam lazım. Evet, başardım. Buradaki raylar da neyin nesi? Ha, orada bir yer var. Bir tane sandık var. Burada ray var. Aa, buranın içinde vagon var. Hemen şunları atalım. Şunları at. Şunları. Şunları atayım. Balta kazmalar kalsın. Ah, tamam, geri kalanını atalım. Hadi o zaman gidelim. Çünkü o nokta oh diye sesi geliyor. Bize de bir şey olursa. Aa, bunun bu kadar hızlı olacağını tahmin etmedim. Aa! Ah, gördüğüm yol. Oh, geldim. Bunu kırayım. Oh. Chest'tekiler çok iyi. Altınları bırakıp demirleri alacağım. Ve şunları da artık bırakabilirim. Evet, bunlar çok iyi. Çok güzel. Şunları çıkartacağım. Hemen şöyle şunları da kırayım. Ha? Sandıktakileri al. Onlara ihtiyacın olacak. Yolu takip et. Oh. Sanırım yol diye bundan bahsediyor. Bir dakika. Bu kapının altında acaba ne var? <gasps> Olamaz, onu kırmam lazım. Kıracağım mı ben bunları? Bunları kırmam lazım hemen oluşmadan. Ah, birini kırdım. Bir tane daha var. Onu da kırdım.
Allah. Hadi. Kırdım. Ah. Ah. Evet, başardım. Artık ben de zenginim. Bunlar sanırım bana. Bunlar sanırım bana. Artık evime gidebilirim. Ben de artık zenginim. Ah. Ama buradan nasıl çıkacağım? Ah, çıktım. Hemen gidelim. Vagonu alalım. Artık buradan gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidelim. Ha. Olamaz. Şu vagon bizde dursun zaten. Olamaz. Ben oraya yüzerek mi gideceğim? Ha, burada yol varmış. Ha. Hadi hadi hadi, hızlıca gitmem lazım. Ama çok uzun yol. Evet. Burada benim geldiğim yer var.
Onun.
Aa, ben zaten buradan geldim. Oo, olamaz. Ha.
Örümcek.
Git buradan. Ah, ah. Ah, ah, ah. Ha, al, al.
Zombi.
Çabuk gitmem lazım buradan. Şu yolu takip edeceğim. Oh. Evime geldim. Evimdeki chest'e. Eşyalarımı koyacağım. Oradan kazandığım eşyalar çok güzeldi. Her şeyimi bırakacağım. Evet. Şimdi asıl yere geliyoruz. Crafting table'ım yok ama evimde. Ne yapacağım? O zaman ben de o işi yarın yaparım. Hemen uyumam lazım. Hadi gidelim. O gittiğim yoldan sonra yer vardı. Al seni çubukla döverim o zaman ben de. Artık hiçbirinizden korkmuyorum, anladınız mı? Hı. Gelin gelin, hepiniz gelin istiyorsanız. Ama hepiniz de çok güçlüsünüz. Hepiniz gelmeyin, olamaz. Kendime ben buradan kılıç yaptığımda işiniz bitecek ama biliyorsunuz değil mi? Hemen kılıç, kazma, balta ve kendime sette yapayım.
Demir sette duracağım şimdilik. Gel. Al bakalım. Al bakalım. Şunları alayım. Daha var mı? Varsa gelin hadi. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Umarım filmi beğenmişsinizdir. 100 abone ve 10 like istiyorum sizden. Hepiniz hoşça kalın ve bay bay.